Merhaba arkadaşlar ve bugün yeni bir Minecraft icatları videosuyla karşınızdayım ve bugün ne yazık ki en iyi asansör serisiyle devam ediyoruz ama videoya başlamadan önce size söylemek istediğim bir şey var. O da arkadaşlar niye video gelmediği ile ilgili ve niye bir süre gelmeyeceği ile ilgili. Evet, ne yazık ki şu anlarda çok meşgulüm ve bu videodan sonra belki bir video daha gelecek 3 hafta boyunca ama 3 hafta sonra yine çok fazla video yüklemeye başlayacağım. Evet, ne yazık ki öyle olacak gibi görünüyor. Yani 3 hafta boyunca hiç video gelmeyebilir. Sesim de biraz bozulmuş. <clears throat> Evet, 3 hafta boyunca hiç video gelmeyebilir. Onun için çok üzgünüm. Ondan sonra durmadan video yapacağım. Aklımda fikir olmadığıyla alakası yok arkadaşlar. Aklımda birkaç fikir var. Şu an bunu önceden yapmışım ama bunu bile ancak şu an kaydedebiliyorum. O yüzden arkadaşlar üzgünüm. Beni takip etmekten vazgeçmeyin çünkü çok güzel şeyler hazırlayacağım. Süre bitince. Şimdi artık asansörün ne yaptığını göstermeme gerek yok, biliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi tek buna indirdim. Keşke geçen videoyu koymadan önce bulsaydım bunu yapabileceğimi. Ama evet, içinde olursanız sizi de ışınlıyor biliyorsunuz. Asansörün ne yaptığını o kadar videomda gösterdim ki artık. Hatta 6 artık hani bitsin istiyorum. Bundan sonra da büyük ihtimalle daha fazla asansör videosu gelmeyecek. Bunu asansörün içinde istediğiniz yere koyabilirsiniz. Önemi yok. Ben orayı seçtim. Asansörün boyutuyla alakası yok. Asansörün boyutuna göre ayarlayabilirsiniz içindeki komutu. Ve bu videoda içindeki komutu açıklayacağım arkadaşlar. Yani göster. Zaten hep komutun linkini koyuyorum aşağıya ama bu sefer komutun nasıl çalıştığını da açıklayacağım. Yani komutu okuyacağız birlikte. Tek gereken şey bir komut arkadaşlar. Bunu silersem, şuna enerji vererek, yanlış hatırlamıyorsam doğruydu umarım bu. Bu asansör hala çalışabilir durumda. Ve tek gereken şey bu komutu bir kere, yani şu entity'nin şurada olması. Onun dışında bir şey gerekmiyor. 2'ye ineceğim, sonra da 1'e ineceğim. İçeri de atladım asansöre. Gördüğünüz gibi hemen şunu da göstereyim. Bir kat yukarı çıkarken içinde bulunuyorum. Ve bir sorun çıkartmıyor. Evet, asansör düşerken zıplamak iyi bir fikir değil arkadaşlar. <laughs> Onu denemek istedim. Peki şimdi şu içerideki komutun nasıl çalıştığına bakalım. Eğer asansör daha büyük olsaydı tavana çarpmazdım. Çünkü asansör hem iniyor, ben de hem zıpladığım için tavana çarptım. Ama evet. Şimdi içerideki komutu açıklayacağım. Ne yaptığını geçen videomda açıkladım. Bunda çok bir fark yok. Tek fark şu arkadaşlar. Geçen videomda aşağıda bir entity daha vardı. Böylece o entity ile hani yer değiştirebiliyorlardı. Böyle o buraya geliyordu. O onu bir yukarı atıyordu. Sonra her şey ışınlıyordu. Kendisi tekrar aşağı düşüyordu. Bunun sebebi arkadaşlar, Tek bir entity'nin bu olayları tek başına yapamayacak olmasıydı ve bu hala geçerli. Tek bir entity bu olayı tek başına yapamaz. O yüzden bunun tek farkı arkadaşlar, aşağıdaki entity'yi yukarı ışınlamaktansa oraya yeni bir entity summonlıyor. Ve keşke ben bunu daha önce düşünseydim. Gerçekten neden düşünmedim bilmiyorum. Her neyse, şimdi birlikte komuta bakacağız ve komutun nasıl çalıştığını anlatacağım.
Merhaba arkadaşlar ve bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bir blok ileri gitti. Artık bakma açılarını da ayarladık arkadaşlar. Her şey mükemmel bir şekilde çalışıyor. 2. Şimdi sıra onda olacağı için tuşa basar basmaz o hareket etmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi eşit uzaklıklarla bölündüler.